Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. Ejderhaların Dansı karakter hikayesi analizlerinde Tyrion videolarının üçüncü partına hoş geldiniz. Eğer Daenerys ve Jon videolarını izlemediyseniz sağ üstten tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bunu da söylediğime göre hadi başlayalım. İkinci partta Tyrion'un iyice Tywin'in yoluna girdiğini, eski Tyrion'u geride bırakarak intikamcı bir versiyonuna dönüştüğünü konuştuk. Westeros'tan, kardeşlerinden intikam almak isteyen kötücül bir canavara dönüşüyor. Taht Oyunları kitabında kimliğini bir zırh gibi giyinmek mottosunu kullanıyordu. Madem herkes onu bir canavar gibi görüyor, o da istedikleri canavara dönüşüyor. Peki Westeros'tan nasıl intikam alacak? Ejderhaların Dansı ilk bölümünde Cersei'yi zora sokacağını düşündüğü bir hamle üzerinde duruyor. Dorne'daki Myrcella'yı taçlandırmak. Bu hamlesinin Myrcella'nın ölümüyle sonuçlanacağını biliyor ancak intikam istiyor ve başka bir yol bulamıyor. Dorne'da Myrcella ile birlikte epey haylazlık yapabilirim. Yeğenlerimi birbirine düşürüp savaş başlatabilirim. Bu çok eğlenceli olmaz mı? Yeğenim Myrcella Dorne'da ve ben onu kraliçe yapmak niyetindeyim. Hizmetkar adam tatlı kremaya batırılmış siyah kirazları servis ederken Illyrio gülümsedi. O zavallı çocuk sana ne yaptı da onu öldürmek istiyorsun? Bir akraba katilinden bile bütün akrabalarını öldürmesi beklenemez, dedi Tyrion incinmiş bir tavırla. Onu kraliçe yapacağım dedim. Öldüreceğim demedim. Peynir tüccarı kirazlarını kaşıkladı. Volantis'te bir yüzünde bir taç, diğerinde de ölümün kafası olan bir sikke kullanılır. Yine de sikke aynı sikkedir. Kızı kraliçe yapmak onu öldürmek demek. Dorne, Myrcella için ayaklanabilir ama sadece Dorne yetmez. Eğer dostumuzun iddia ettiği kadar zekiysen bunu zaten biliyorsun. Tyrion şişman adama yeni bir ilgiyle baktı. İki konuda da haklı. Onu kraliçe yapmak, onu öldürmek demek ve ben bunu biliyorum. Bana kalan tek şey beyhude eylemlerde bulunmak. Bu eylem en azından ablamın acı gözyaşları dökmesini sağlar. Illyrio Tyrion'a intikam için çok daha güzel bir yol sunuyor. Daenerys'in Westeros'u fethetmesine yardım etmek. Tyrion'un hafif kızmış şekilde bunun bir oyun olup olmadığını sorduğuna dikkat çekmek istiyorum. Yargıç Illyrio ağzındaki kremayı tombul elinin tersiyle sildi. Casterly kayasına giden yol Dorne'dan geçmiyor küçük dostum. Surun altından da akmıyor. Fakat oraya giden bir yol var. Sana söyleyeyim. Ben haklarından yoksun bırakılmış bir vatan hainiyim. Bir kral ve akraba katlettim. Yollar hakkındaki bu konuşma Tyrion'u rahatsız etmişti. Bunun bir oyun olduğunu mu düşünüyor? İki bölüm sonra Tyrion Griff'le tanışıyor ve oynadığı oyunun farkında. Griff kaşlarını çatarak Tyrion'a baktı. Seni dürüstçe uyardım Lannister. Dilini tut ya da onu kaybet. Burada krallıklar tehlikede. Hayatlarımız, isimlerimiz, onurlarımız tehlikede. Seni eğlendirmek için oynadığımız bir oyun değil bu. Elbette öyle diye düşündü Tyrion. Taht oyunu. Dediğin gibi olsun kaptan diye mırıldandı. Tekrar reverans yaptı. Tyrion doğuya yol aldıkça Cyvasse oyunu bölümlerinde önemli bir yer tutmaya başlıyor ve Martin bu oyunu taht oyunlarını gerçek anlamda veya metaforik olarak gündeme getirmek için kullanıyor.
Belki de oyunu bir peynir tüccarından öğrenmişimdir. Bunu hiç düşündün mü? Illyrio Cyvasse oynamaz. Hayır diye düşündü cüce. O taht oyunları oynar. Sen, Griff ve ördek de sadece piyonlar. Illyrio'nun istediği yere hareket ettireceği ve gereğinde feda edeceği piyonlar. Tıpkı Viserys'i feda ettiği gibi. Orijinal metni de veriyorum çünkü piyonları sayarken genç Griff yani Aegon'u da katmış Türkçe çeviride. Bu noktada Tyrion da tahtadaki piyonlardan biri. Ejderhaların dansı hikayesi onun tekrar bir oyuncuya, eskisine göre çok daha tehlikeli bir oyuncuya dönüşümünü anlatıyor. Şimdiye kadar Tyrion'un birçok yönden babasına benzemeye başladığından bahsettim. Ancak Tywin'in oyunu oynayış şekli kaba kuvvet, saygınlık ve zenginlik üstüneydi. Tyrion bunların hiçbirine sahip değil. O yüzden taht oyunlarını babasının tekniğiyle oynayamaz. Zamanında bunların hiçbirine sahip olmayan ancak oyunu başka taktiklerle oynayarak yükselen diğer oyuncuların tekniğini kullanmak zorunda. Varys ve Serçe Parmağın stilinde oynamaktan başka çaresi yok. Bu iki ahlak yoksun oyuncu kendilerini güç sahibi insanların yanına yerleştiriyor. Ellerinde görünür güç olmamasına rağmen görünür gücü olan insanları birbirine düşürerek onları kullanarak yükseliyorlar. Yarım gerçekler, biraz yalan, kandırmacalar, komplolar ve manipülasyonlarla kendi arzularına ulaşıyorlar. Şimdi inceleyeceğimiz üzere Tyrion bu tekniği Aegon üzerinde kullanıyor. Tyrion nehirde boğulma macerasından uyandıktan, yani ölüp dirilmesiyle Westeros'tan intikam alacak bir hayalete dönüşeceğini düşünüp geri geldikten sonra direkt manipülasyona başlıyor. Prens Aegon, dedi Tyrion. İkimiz de bu teknede takılı kaldığımıza göre beni bir Cyvasse oyunuyla şereflendirebilirsin belki, vakit geçirmek için. Prens tedbirli gözlerle cüceye baktı. Cyvasse'ten bıktım. Bir cüceye yenilmekten bıktım mı demek istiyorsun? Tyrion'un sözleri delikanlının gururunu iğneledi. Tıpkı Tyrion'un tahmin ettiği gibi. Gidip tahtayı ve taşları al. Bu defa seni ezmeye niyetliyim. Ardından gelen sahne ise Martin'in ustalığını konuşturduğu bir sahne. Cyvasse oynarlarken Tyrion Aegon'a doğuya gidip Daenerys'le birleşmek yerine Daenerys'ten önce Westeros'a gitmesi tavsiyesini veriyor. Kitabın devamında Aegon bu tavsiyeye uyduğu için o Cyvasse oyunu Westeros'un geleceğini şekillendirdi. Ancak sahne boyunca Martin okuyucuya Tyrion'un içsel düşüncelerini tamamen vermiyor. Bu da takipçiler arasında Tyrion'un bu tavsiyeyi verirken ulaşmaya çalıştığı şeyin ne olduğunun tartışılmasına sebep oluyor. Bence tartışmalar yersiz ve kitabın devamında Tyrion'un amacı açıkça görülüyor. Tyrion taht oyunlarında yükselmek için bile isteye Aegon'a kötü tavsiye veriyor. Bu tavsiyenin Tyrion'a nasıl yarayacağına geçmeden ve sahneye bakmadan önce Tyrion'un bu sahne hakkında sonradan neler düşündüğüne bakalım. Aynı bölümün devamında Celoris'te Tyrion'a Cyvasse oyunu teklif ediliyor ve Tyrion şöyle düşünüyor. Sıra sende küçük adam, gümüşünü masaya koy ve ne kadar iyi oynadığını görelim. Hangi oyunu diye sorabilirdi Tyrion.
Bu gösteriyor ki Aegon'la Cyvasse oynadığı zaman aslında başka bir oyun oynuyordu. Taht oyunu. Ardından Jorah tarafından kaçırılıyor ve Griff'in batıya döndüğü haberini alıyor. Bu habere verdiği tepkiye dikkat çekmek istiyorum. Aegon'un böyle aptalca bir şey yapmış olduğuna inanamıyor. Bu yüzden başka açıklamalar düşünüyor. Sonra belki de Aegon'un yemi yutmuş olduğu düşüncesine çıkıyor. Şimdi eğer iyi bir tavsiye <laughs> vermiş olsaydı ve Aegon bu tavsiyeye göre hareket etseydi, Tyrion kesinlikle Aegon'un yemi yuttuğunu falan düşünmezdi. Bu Griff'in taktiklerinden biri olabilir mi? Kasten yayılmış yalan haberler. Meğer ki yakışıklı küçük prens yemi yutmuş olabilir miydi? Adamlarını doğu yerine batıya mı çevirmişti? Kraliçe Daenerys'le evlenme umutlarından vaz mı geçmişti? Ejderhalardan vaz mı geçmişti? Griff buna izin verir mi? Bu Volantislilerin şüphelerini dindirmek için planlanmış bir taktik olmalıydı. Sahte bir bahaneyle adamları gemiye bindir ve donanma denize açıldığında gemilere el koy. Griff'in planı bu mu? İşe yarayabilirdi. Altın mürettebatta tecrübeli ve disiplinli on bin adam vardı. Hiçbiri deniz adamı değil gerçi. Griff bütün boğazlara kılıç dayamak zorunda kalacak ve Köle Körfezi'ne vardıklarında savaşmaları gerekecek. Yani Tyrion'a göre bu o kadar aptalca bir şey ki bir taktik olmalı. Tavsiyeyi sen verdin Tyrion ve acaba küçük prens yemi yuttu mu diye düşündün. Aynı sahnenin devamında Tyrion oyun oynadığını düşünüyor ve işler istediği gibi gittiği için kahkahasını tutamıyor bile. Beni kraliçeye götüreceğini söylemişti. Evet ama hangi kraliçeye? Beni Cersei'ye satmıyor. Beni Daenerys Targaryen'a veriyor. Bu yüzden başımı kesmedi. Biz doğuya gidiyoruz. Griff'le Prens batıya gidiyorlar. Kahrolası aptallar. Ah, bütün bunlar çok fazlaydı. Oyun içinde oyun ama bütün yollar ejderhanın boğazına çıkıyor. Tyrion bir kahkaha koyuverdi ve kendini susturmayı başaramadı. Bütün bunlar gösteriyor ki Tyrion Aegon'u serçeparmak ve Varys'e eşdeğer bir yolla manipüle etti. Bütün bunlar aklımızdayken Cyvasse sahnesine bakalım. Martin konuşmada gerçekleşen şeyleri Cyvasse oyununda da aksettiriyor. Prens ejderhasına uzandığında Tyrion boğazını temizledi. Senin yerinde olsaydım bunu yapmazdım. Ejderhanı bu kadar çabuk ortaya çıkarman bir hata. Masumca gülümsedi. Baban aşırı cesur olmanın tehlikelerini bilirdi. Sahne Tyrion'un Aegon'a Cyvasse hakkında kötü bir tavsiye vermesiyle başlıyor. Ejderhasını bırakıp başka yöne yönelmesini sağlıyor ve oyunun sonunda zaten bu yüzden Aegon'u yeniyor. Yani sahnede kesinlikle Tyrion'un Aegon'a bile isteye oyunu kazanmak için yanlış tavsiye verdiğini görüyoruz. Yanlış tavsiye de ejderhasını terk etmesini sağlıyor. Tekrar Tyrion'un Aegon'un batıya yöneldiği haberini aldığı sahneye dönelim. Neyi hata olarak görüyor? Adamlarını doğu yerine batıya mı çevirmişti? Kraliçe Daenerys'le evlenme umutlarından vaz mı geçmişti? Ejderhalardan vaz mı geçmişti? Oyun başladığında Tyrion Aegon'un güvenini yıkmaya çalışıyor. Onu kızdırmaya çalışıyor. Delikanlı öfkeyle kızardı. O ben değildim. Sana söyledim. O sidik su dönemecinde sepicilik yapan bir adamın oğluydu. Annesi onu doğururken öldü. Babası onu bir testi Arbor altını karşılığında Lord Varys'e sattı. Adamın başka oğulları vardı ama Arbor altını içmemişti. Varys sidik su çocuğunu anneme verdi ve beni uzaklara götürdü.
Evet, Tyrion fillerini hareket ettirdi ve Sidiksu Prensi güvenli bir şekilde öldüğünde hadım seni Dar Deniz'in karşısına kaçırarak şişman peynir tüccarı arkadaşına götürdü. Peynir tüccarı seni bir kazıklı tenekede sakladı ve senin baban olmak isteyen bir sürgün lord buldu. Bu fevkalade bir hikaye. Sen demir tahta oturduğunda ozanlar senin kaçışınla ilgili daha nice hikayeler anlatacaktır. Güzel Daenerys'in seni hayat arkadaşı olarak kabul edeceğini varsayarsak tabii. Edecek. Etmek zorunda. Zorunda? Tyrion bir tıs sesi çıkardı. Senin arzu ettiğin kadar istekli olmayabilir. İstekli olacak. Prens Aegon'un sesi şaşkındı. Müstakbel karısının onu reddedebileceği ihtimalini hiç düşünmediği açıktı. Şimdi sen elinde bir dilenci kasesiyle ortaya çıkıp "İyi günler halacığım, ben yeğenin Aegon'um, ölümden geri döndüm. Bütün hayatım boyunca sırıklı teknenin üstünde yaşadım ama artık saçlarımdaki mavi boyayı çıkardım ve bir ejderha istiyorum. Ah, bir de demir taht üstünde senden daha iyi bir iddiam olduğunu söylemiş miydim?" dediğinde kraliçe ne tepki verecek sence? Aegon'un ağzı öfkeyle çarpıldı. Halama bir dilenci olarak gitmeyeceğim. Ona bir orduyla birlikte bir akraba olarak gideceğim. Küçük bir ordu. İşte bu onu iyice sinirlendirdi. Ardından prense hiç kimseye güvenmemesi gerektiğini söylüyor. Prensin destekçilerinin ona tavsiye veren insanların falan altını oymuş oluyor. Ne istersen söyle. O benim karım olacak. Lord Connington bu meseleyle ilgilenecek. Ona kendi kanımmış gibi güveniyorum. Belki de benim yerime sen soytarı olmalısın. Kimseye güvenme prensim. Ne zincirsiz üstadına, ne sahte babana, ne cesur ördeğe, ne tatlı Limor'a, ne de seni bir bakladan büyüten diğer iyi dostlarına. Hepsinden öte şu peynir tüccarına, örümceğe ya da evlenmek niyetinde olduğun ejderha kraliçesine güvenme. Bunca güvensizlik mideni ekşitecek ve geceleri uyumanı engelleyecek. Bu doğru ama hiç bitmeyen uzun bir uykuya dalmaktan iyidir. Ardından Tyrion kendi ejderhasına uzanıyor. İleride Cyvasse oyununu ona kazandıracak olan parça bu. Bunu yaparken de Aegon'a doğuya gitmek yerine batıya gitmek tavsiyesini ileride yem olarak düşündüğünü gördüğümüz tavsiyeyi veriyor. Cüce siyah ejderhasını dağ sırasının karşı tarafına itti. Ama ben ne bilirim ki? Sahte baban büyük bir lord, bense çarpık ve küçük bir maymun adamım. Yine de ben her şeyi daha farklı bir şekilde yapardım. Bu sözler delikanlının ilgisini çekti. Nasıl farklı? Senin yerinde olsaydım doğu yerine batıya giderdim. Buradan sonra Tyrion genç ve hevesli bir prens için çekici gelecek olan bir hikaye anlatıyor. İçinde gerçekler de var ve yarım gerçekler yalanlardan çok daha tehlikelidir. Gerçekten de Cersei zayıf bir yönetici ve bir sürü insanı kendisi ve Lannister Tyrell ittifakından uzaklaştırıcı tavırları var. Gerçekten Westeros halkı bir kurtarıcı etrafında toplanabilecek bir durumda. Aegon davasında bunları konuştuk. Ancak Tyrion'un Daenerys hakkında öne sürdüğü şeyler şüpheliden de öte bir durumda. Tyrion'un söylemesine göre eğer Aegon Daenerys'in yanına giderse Dany çok yüksek ihtimalle onu reddedermiş. Ve eğer Aegon altın mürettebatla Westeros'a çıkarsa Dany kesinlikle ona katılırmış. Söylediğim gibi genç bir prensin duyguları ve düşünce şekline göre dizaynlıyor bu hikayeyi. Batıya gitmek daha cesur olan seçenekmiş falan filan.
Tyrion'un bir ergenle konuştuğunu unutmayarak şu pasajlara bir bakalım. Kazanmana gerek yok dedi Tyrion. Bütün yapman gereken sancaklarını kaldırmak, destekçilerini toplamak ve Daenerys kuvvetini senin kuvvetine katmak için gelene kadar beklemek. Onun beni kabul etmeyebileceğini söyledin. Belki de mübalağa ettim. Gidip seninle evlenmesi için ona yalvardığında sana acıyabilir. Cüce omuz silkti. Tahtını bir kadının hevesine bağlı olarak riske atmak ister misin? Ama Batı diyara gittiğinde, ah işte o zaman bir dilenci değil bir asi olacaksın. Cesur, pervasız, Targaryen hanedanının gerçek evladı. Fatih Aegon'un ayak izlerini takip eden bir ejderha. Sana söyledim, küçük kraliçemizi tanıyorum. Bırak da abi Rhaegar'ın ölü oğlunun hala yaşadığını duysun. Bu cesur çocuğun atalarının ejderhalı sancağını Batı diyarda tekrar yükselttiğini, babasının tahtını almak ve demir tahtı Targaryen hanedanına iade etmek için dört yanı düşmanlarla çevriliyken umutsuzca mücadele ettiğini duysun. Ve uçarak yanına gelsin. Rüzgarın ve suyun onu taşıyabildiği kadar hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi tam da genç birine göre bir hikaye kuruyor. Tyrion'un Aegon'un aklına ektiği varsayıma göre Altın Mürettebat Daenerys gelene kadar tüm Westeros'un gücüne karşı koyabilir. Hadi bu kötü bir varsayım da daha kötüsü Daenerys'in Aegon'un gücüne katılacağı varsayımı. Yani zaten yenemeyeceksiniz ama Daenerys gelecek ve sorun ortadan kalkacak demek. Daenerys gelmezse işiniz bitti demektir aslında ki geleceğine dair en ufak bir ipucu yok. Köle Körfezi'nde Dany bir statüye kavuştu. Kraliçe ve Misa olmuştu. Aegon ve onun davasını destekleyenlerin hali hazırda güçlü bir konumda bulunan birinin daha alt bir konumu kabul etmeye öyle içten yaklaşmayacağını varsayması gerekiyordu. Yani resmen Westeros'u kazanmak için ejderhalara ihtiyacım var. Ancak o ejderhaları almadan Westeros'a git. Ejderler gelince kazanacaksın dedi. İşin komedisi Tyrion Aegon'a Volantis tarihi hakkında aldığı derslerden çıkardığı şeyi unutturdu. Bu okuyacağım pasajda Yarı Üstad Haldon Aegon'a Volantis dersinden neler öğrendiğini soruyor. Peki Volantis tarihinden nasıl bir ders çıkarabiliriz? Eğer dünyayı fethetmek istiyorsan ejderhaların olmalı. Tyrion kendini gülmekten alıkoyamadı. Tyrion tavsiyesini yani yemini tamamlarken Cyvasse oyununda durum aksediyor. Aegon'u kandırdığı, tuzağa çektiği daha güzel anlatılamazdı. Daenerys Batı diyara gelip seninle ilk kez karşılaştığında siz eşit insanlar olarak tanışacaksınız. Erkek ve kadın olarak, kraliçe ve dilenci olarak değil. Bu durumda Daenerys'in seni sevmekten başka bir şansı olacak mı? Sorarım sana. Tyrion gülümseyerek ejderhasını aldı ve oyun tahtasının karşı tarafına uçurdu. Umarım majesteleri beni bağışlar. Kralın kapana kısıldı. Dört hamlede ölüm. Tyrion şunu söylüyor yani. Aynen. Dany onsuz onun istediği tahtı fethetmeye çalışmandan çok memnun olacaktır. Ha bu arada şahmat. Tyrion Aegon'u ejderhasını kullanarak yeniyor. Aegon ise ejderhayı kullanmadı. Burada Tyrion Aegon'a Cyvasse oyununu kazanmak için bilerek yanlış tavsiye verdiğini söylüyor. Taht oyunları için de tavsiye verdi ve o da bilerek yanlış verilmiş bir tavsiyeydi. Prens oyun tahtasına baka kaldı. Ejderham seni kurtaramayacak kadar uzakta. Onu savaş meydanının merkezine getirmeliydin. Ama sen dedin ki yalan söyledim. Kimseye güvenme ve ejderhanı yakınlarda tut. Tyrion'un kimseye güvenmediği işi bana biraz şunu anımsatıyor.
Serçeparmak keçi sakalına dokundu. Çok ağır öğreniyorsunuz Lord Stark, dedi. Bana güvenmemek atınızdan indiğiniz andan itibaren yaptığınız en akıllıca şeydi. Adamları teker teker ölürken Ned'in kemerindeki hançeri hızlı bir hamleyle aldı Serçeparmak. Hançeri kınından çekip Ned'in boynuna dayadı. Gülümsemesi özür diler gibiydi. Bana güvenme demiştim sana. Biliyorsun. Peki Aegon'u manipüle etmek Tyrion'a taht oyunlarında nasıl bir avantaj sağlayacak? Şimdilik kesin bir şey söylemek için yeterli kanıtımız yok. Genel anlamda baktığımızda Dany ve Aegon arasında bir çatışma istediğini görebiliyoruz. Serçeparmak da Lannister ve Starklar arasında çıkan savaştan kar etmeyi amaçlıyordu. Tyrion, Dany'nin yanında oyunu oynayan biri olmadığını Illyrio'dan öğrendi. Onun görünür gücünü kullanarak diğer oyuncuları indirmeyi amaçlıyor olabilir. Ki Daenerys Westeros'a gelirse Tyrion'un kendini en güçlü kişinin yanına konumlandırdığını görmüş olacağız. Varys ve Illyrio gibi diğer oyuncuların planını bildiğinden ejderha faktörünü onlardan kendine almaya çalışıyor gibi. Eğer başarılı olursa taht oyunlarında çok yükseleceğini söylememe gerek yok. Tyrion'un Varys ve Serçeparmak gibi çok sağlam oyunculardan birine dönüşümünü izlemek şimdiye kadar bayağı eğlenceli oldu ve dahası da gelecek. Aegon manipülasyonu Tyrion'un artık çoğu sınırını aştığını gösteriyor. Önceden kendini geride tuttuğunu düşündüğü sınırlar bile diyebiliriz bunlara. Kendi çıkarları için Aegon'un Daenerys'le birleşmesini engelleyerek binlerce insanın ölümüne sebep olacak savaşlar silsilesini başlattı. Westeros ve ona istediği onayı vermeyen halkı umursamıyor. Onlardan ve ailesinden intikam almak istiyor. Peki hangi bedelle? Tyrion Lannister o gece rüyasında Batı diyarın tepelerini kan kırmızıya döndüren bir mücadele gördü. Mücadelenin tam ortasındaydı. Kendi boyu kadar büyük bir baltayla ölümün üstesinden geliyordu. Yukarıdaki gökyüzünde ejderhalar dönüp dururken Cesur Barristan ve Acı Çelik'le omuz omuza dövüşüyordu. Rüyada Tyrion'un iki başı vardı. İkisi de burunsuzdu. Düşmanı Lord Tywin komuta ediyordu. Bu yüzden Tyrion onu bir kez daha katletti. Sonra abi Jaime'yi öldürdü. Adamın yüzünü kırmızı bir harabe haline gelene dek doğradı. Savurduğu her darbede kahkahalar attı. İkinci başının ağladığını ancak mücadele bittikten sonra fark etti. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek partta Penny ve kölelikten bahsedeceğiz. O videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.